Evde kuru üzüm yapımı bu kadar kolay olduğunu bilseydiniz, sürekli evde yapardınız. İkil suya bir yemek kaşığı aktardan aldığım tozu ekleyip, üzümlerimi batırıp süzgeçte güzelce süzdükten sonra geniş bir tepsinin içine alta gazete veya bir ince tülbent serip kuru üzümlerinizi ince şekilde gelecek şekil olarak dizip kurumaya bırakacaksınız. Yaklaşık 15-20 arasında gün arasında kuruyacaktır. Daha sonra eğer hemen tüketmeyecekseniz saplarıyla beraber kaldırın. Hemen tüketecekseniz de tek tek saplarından ayırıp öyle saklama kabında saklayın. Pratik, çok kolay kuru üzüm yapımı. Bakın saplarıyla çok güzel bir şekilde kuruyor. Sizlere de fikir olsun, deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Sizden ricam videomu beğenmeden geçmeyin. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun. Bu tarz pratik videolar için takipte kalın. Hoşça kalın.